Venüs, Güneş sisteminde Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sıradadır. Sıcaklık bakımından da birinci sıradaki gezegendir. Güneş'e uzaklık bakımından ikinci sırada olmasına rağmen en sıcak gezegen olmasının nedeni de atmosferden gelen güneş ışınlarının dışarıya çıkmasına izin verilmemesidir. Hatta bazı kişiler eskiden Dünya gibi üzerinde canlılar yaşadığı yeşil bir gezegen olduğunu da söylerdi. Ayrıca Zühre, Çolpan veya Çoban Yıldızı olarak da bilinir. Bu gezegenin adı eski Roma tanrıçası Venüs, eski Yunan mitolojisinde Afrodit'ten alınmıştır. Kendi ekseni etrafında Güneş sistemindeki diğer tüm gezegenlerin aksi istikamette döner. Güneş etrafında dönüşü 224 gün 7 saatte tamamlar. Büyüklüğü açısından Dünya ile benzerlik gösterdiğinden Dünya ile kardeş gezegen veya Dünya'nın ikizi olarak da bilinmektedir. Gökyüzünde Güneş'e yakınlık konumunda bulunduğu ve yörüngesi Dünya'nınkine göre Güneş'e daha yakın olduğundan yeryüzünde sadece Güneş doğmadan önce veya battıktan sonra görülebilir. Bu yüzden Venüs akşam yıldızı, sabah yıldızı veya tan yıldızı olarak da isimlendirilebilir. Bir diğer adı da çoban yıldızıdır. Görülebildiği zamanlar gökyüzündeki en parlak cisim olarak dikkat çeker.